Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 2604 kupadayız. Ancak bu 2 vs 2 kupası. Şu anda dünyada 2000. sıradayız. 2 vs 2'de. Bakalım bugün Orhan'la beraber sesli bir şekilde oynuyoruz bu videoda. Bakalım nereye kadar çıkabileceğiz. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Orhan, Kars'ta havalar nasıl?
Çok soğuk hocam ya.
Çok soğuk. Ne kadar soğuk?
Yani eksi 20'leri buluyor.
Evet, yani bugün arkadaşlar ben de sabah, daha doğrusu siz bunu izlediğinizde dün sabah olacak. Yani sabah 8'de dersim vardı. Yani 7 gibi eksi 18'i gördüm hissedilen. Yani Adanalı birisi olarak eksi 18'i de görmüş oldum. Ya benim rekorum oldu hatta dün.
Hocam sıcak havadan gelenler için biraz zorlu bir durum ama.
Evet hocam, yani normal birisi ama yani yine de alıştığımı düşünüyorum artık. Niğde'de, ben de Niğde'de okuyorum bu arada bilmeyenler için. Orhan da Kars'ta okuyor. Orhan hazır mısın?
Hazırım hocam.
Arkadaşlar ben bu desteğiyle oynuyorum. Büyüler gerçekten iş yapıyor. Orhan'la zaten video öncesinde de birkaç maç attık. Yani Zehir Yıldırım oynuyorum, ok oynuyorum. Yine Ründevi gerçekten çok çok iş yapıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Orhan da zaten Ründevi oynuyor. Orhan gönderiyorum o zaman.
Olur hocam. Hemen başlayalım.
Hadi girelim. Oyunun sesi bu arada kapalı arkadaşlar. Çünkü yani oyunun sesi açılırsa bir de sesli konuşuyoruz. Sıkıntı olabilir.
Evet, rakiplerimize geldi.
Evet geldiler. Ya zaten küresel oyuncular oynuyor genelde.
Hocam golemle çıkabilirsin aslında.
Aynen, biraz alan bıraktım ben.
Tamam, ben de oduncuyu yapıştırdım.
Tamam. Elektro gelmedi şu an elimize. Goblin yıkıcı falan olabilir. Oo, tersten al.
Tamam. Tersini neden yaptı ben de anlamadım.
Yalnız o onu mu görecek?
Güzel.
O kötü oldu biraz sanki de.
Şöyle ründeviyle çekebilir miyiz?
Tamam, ben buraya zehri hatta şöyle yapalım. Kuleye vuruyor mu? Aynen vuruyor, güzel.
Bu arada Ejder 14 seviye. Onların.
Aa evet. Güzel. Bu arada bir gidelim hocam.
Hocam gir.
Çok iyi. Aa çok iyi bu arada. Yani tamam vuramadık belki.
Bu hasar oldu.
Vurduk da bu arada. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Rakipler biraz fazla iksir harcadı. Bunu söyleyebilirim.
Evet. 2000 civarında bir hasar. Mükemmel bence.
Bu çok iyi bu arada. Yani zaten çok fazla büyümüz var. Hemen hemen 1500'ün altına düşürüyorsanız zaten ründevini ben atıyorum buradan.
Tamam. Ben Mega ile çıksam.
Tamam. Arkadaşlar şu da çok önemli. Bakın 2 ve burayı şöyle yapacağım ben hocam. Sen de oraya yıkıcı mı atarsın, oduncu mu artık?
Tamam. Ben de gördüm. Tamam. Alan hasarı için goblin.
Aynen güzel güzel aynen.
Bir de Ründevi de güçlendirdi bu arada. Ona da dikkat çekeyim.
Şuraya bir yıldırım bastım ben. Ok atsan oraya. Ok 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 ok.
Tamam.
Ok.
Allah, yanlış tarafa attım.
Ok ok. Ah be. Ah be hocam.
Ama alır mıyım? Yok, olmadı.
Ah be, o alabilirdik orayı. Can sağ olsun.
Aman hocam, hocam ne yapıyorsun? Videoda heyecanlandın sen sanki.
Hocam <laughs> elim kaydı.
Şimdi
Ama çok iksir kullandı orada. Şöyle ründeviyle bir güçlendirme yapalım.
aynen orayı bir eritelim de bu adamlar buradan gelecekler. Yani avantajımızı kaybetmeyelim.
Tamam.
Allah oraya gitti gibi. Şöyle bunu da attım. Tamam yani orayı büyülerle falan alırız da. Rakipler de
Tamam sen at.
şey yaptı. Tamam orayı aldık.
Orayı alırlar mı bizimkiler?
Şöyle yapacağım ben. Hemen elektro orada eritir.
Aynen çok güzel.
Orhan önüne basıyorum ben.
Tamam.
Yıldırımı yememiz iyi olmadı tabi. Ok hocam. Ründevini de bastım.
Şöyle yapsak.
Bir tane daha çarpma yiyeceğiz.
Orada ölür.
Ya bu arada baya güzel kart biriktirdik. Evet iyi oyundu demeler başladı.
Güzel bir
Bir de ok bastık.
ve
Güzel. Yani ufak tefek hatalar yaptık aslında ama yine de ilk galibiyetimizi aldık. Orhan'ın sesi de umarım iyi geliyordur videoda sizlere. Güzel.
evet hocam ben tekrar isteği gönderdim.
Tamamdır. Yani Ründevi gerçekten güzel. Bununla beraber yani bir arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli olur. Bununla beraber mutlaka buradaki sekmeyi açın. Arkadaşınızın kart döngüsüne bakın. Arkadaşınızın iksirini görün. Yani zaten o çok çok önemli.
Evet. Şöyle işaret yaparak da oynamak yardımcı.
Aynen. Böyle mesajlaşmalar yapılabilir. Hem böyle elinizi tutarsınız. Takım arkadaşınız der ki o atacak zaten. Mesela ok var ikimizde. İşte kim atacak durumu oluyor bazen. İkimiz aynı anda aynı şeye ok atabiliyoruz. Şöyle bıraktım ben.
Hocam yalnız şu cehennem ejderini korumak lazım.
Ah.
Güçlendirdi bu arada ölmeden.
Aa çok iyi.
Eritti.
Şöyle yaptım.
Güzel oldu. Geri döndü bu arada.
Yalnız Pekka'yı çok iyi şey yaptık. Aynen çok güzel, çok güzel.
Böyle de yapsak. Oduncu da güçlendi.
Harikasın Orhan. Ben de orası. Yıldırımı basıyorum. Geldiği anda.
Tamam hocam.
Patla, patla.
O patladı ya yetiştiremedik.
Ah be. Yine de güzel. Yine de çok iyi vurduk. Ne attı oraya? Hocam orası sende.
Güzel.
Benim elimde elektro var. Bir şey atamam şu an.
Tamam ben mega atarım.
Tamam sen de orası.
Biraz daha
Sana bıraktım.
Yalnız çok fazla aşırı derecede bir hocam şey var aramızda. Yani birbirimize hocam bayağı kullanıyoruz. Hatta seninle video çektik, birisi şey yazmış.
Evet.
Hocam kelimesinden nefret ederim.
<laughs> Neden?
Bilmiyorum da yani. Öyle diyen birisi vardı. Şimdi gene hocam diyor. Hocam sen şu şeyi,
Başka bir şey bulsak başka bir şeye de laf edecekler.
onu demeyecektim de şu Anka'yı aslında elektronun dibinden atsak güzel olurdu. Neyse şöyle yaptım. Bir şey atsan oraya acil. Oduncu falan at.
Tamam.
Yıldırım yeriz. Heh, çok iyi.
Tamam.
Çok iyi. Ah be. Nasıl onu gördüler?
Ben de anlamadım ki o normalde olmaması lazımdı.
Aynen. Hadi vurun şuna. Zehir mi bassam? Bir zehir basmayı düşündüm de. Zehir basalım buraya arkadaşlar.
İyi
Aa çok güzel. Çok iyi. Ok da bastım. Özellik basacak çünkü o. Sen de sen de.
Şöyle yapsam.
Çok vurdu bu. İki yıldırımları var. Ve evet yıldırıma dönüyorlar Orhan.
Evet. Bir anda hızlıca bir şey yapmamız lazım.
Şöyle yaptım. Acil. O kadar şey arasından da vurmasın zaten. Hacı artık basmamız lazım bizim. Bastım ben yıldırımı.
Yıldırım, yıldırım, yıldırım.
Oo çok iyi. Bas hocam. Bas hocam. Allah ne verdiyse uçur. Ok at oraya. Bir ok ben de astım. Hadi. Zehir mehir at. Orhan zehir at. Şey yıldırım at. Bir şey at oraya.
Yıldırım attım.
3.
Hocam 3. Yapma.
Hayır. <laughs> Aa, 9 can.
9 kaldı.
İnanılır gibi değil. Çok üzücüydü. Kötü oldu. Yıldırımı güzel yakaladılar.
Evet.
Yıldırımla elektro ejderimizi iyi yakaladılar. Aslında güzel de bir yıldırım attık orada ama yani saniyeyle işte bazı şeyler gerçekten nasip kısmet arkadaşlar. Yani zehrin de saniyesiyle kaybetmemiz çok üzücü oldu. Oku bas hocam direkt. Direkt bas.
Tamam. Ya orada 9 kalmamalıydı. O orada bitmemeliydi o maç.
Aynen öyle. Vallahi bitmemeliydi. Güzel ründevini koydu. Zehri basıyorum.
Tamam.
Yani zehri bir de almamın sebebi şu. Yıldırım çok kullanılıyor. Hani zehirle mesela daha ucuza savunabiliyoruz veya daha ucuza alabiliyoruz. Şimdi mesela Orhan orada eli yıldırıma gitti. Atabilirdi belki. Ama daha temiz bir şekilde savunduk. Cehennemle savunalım artık onu. Yıldırım bende.
Yıldırım hocam.
<laughs> Ona uçtu bir de. Tamam.
Bir şey gelmezse, bir şey gelmezse şey yapalım.
Yıldırım atmayacak olsan hocam.
Atağa çıkalım.
Tamam hocam, golemi atabilirsin. Biraz mesafe.
Ha, sen savun. Ben de savunayım hatta. O evrimleri dönsün.
Evet. Bir yandan da onun için atıyoruz.
Ründevi atalım mı?
Olur. Attım.
Ben şey bekleteceğim.
Ejder,
Ok bekleteceğim. Fişekçisi vardı herhalde bunun.
Ejder de atabilirsin.
Savundular. Neyse tamam, güzel. Yine de fena değiliz.
Dur hocam, biraz şuradan bir yerden atabilirsin.
Tamam. Atıyorum. Sen yine de oradan şu anlık birkaç saniye de aslında bekleyebilirdik. Tersten atağa çıkabilirlerdi. De.
Sorun yok. Ben buraya yetiştirebilirim.
Tamam, çıkmadı. Güzel, çıkmadı. Yıldırımları var mıydı bunlar? Atıyorum.
At hocam.
Tamam. Oduncu atacağım. Oduncu yıldırım tuzağı yapalım. Güzel. Ründevi yetisi atacağım.
Oduncu, oduncu, yine oduncu.
Çok güzel. Ründevi attım.
Tamam.
Ründevi ver orada güçlendirmeyi. Elektro vuruyor. Bir sonraki vuruşu evet 600 vurdu Elektro. <laughs> Bayağı sağlam bir hasar yalnız.
Oo, hocam kuleyi aldık.
Kuleye aldık aynen. Hocam savunalım bundan sonra.
Tamam, tersten de gel. Tamam, istersen tersten de gelebilirsin.
Şimdi <laughs> arkadaşlar diyeceğim yine hocam. Şimdi diyeceksiniz videonun şey böyle şey yapılıyor. Videonun %70'i hocam. <laughs> Yalnız şu an oku atmam durumundayım. Elimde bir şey yok. Zehir atarım şey. Reis yalnız reis dedim bu sefer. <laughs> Savunmamız lazım. Bizi bitirirler bak. Sen niye atak yaptın?
Şöyle yapalım.
Atak yok. Patlarız bak.
Önden ok. Alabilirler mi? Güzel patladı.
Savun. Hocam oraya niye bir şey atmadın? Neyse.
Bıraktık.
Vallahi bir şey diyeyim mi hocam? Bu maçta bizi riske attın sen.
Ben mi?
Vallahi riske attın bizi.
Çünkü alabilme ihtimalleri vardı. Onun için terse hasar bırakıp daha da almamız için yapmıştım.
Yok be, savunurduk. Yok, yani iyi mantıklı yapmışsındır da orada biraz şey oldu sanki. Yani üstümüze oyunlar oynandı. <laughs> Güzel, 2632'deyiz.
Tamam, biraz daha dikkat edelim.
Şu an 2 galibiyet bir yenilgi aldık galiba.
Evet.
Ben de. Aman internet gitmesin. Zehri atıyorum.
Tamam.
O 9 can geldi aklıma.
Hocam hatırlatma onu.
Elektro da yok ki ya. Kart döngüsü de gelmedi. Nereye gidiyor?
Bu arada
<laughs> Mega dünya turu yaptı.
Güzel. Fena değiliz.
Tamam.
Yıldırımı da ben bekletiyorum her ihtimale karşı. Tamam. Şöyle yavru ejder attım. O da attı. Tamam. Fena değiliz. Güzel.
Tamam. O an kavuğunu korur.
Hocam atağa çıkıyor. Golem atıyorum. Senin de iksirinde olsun zaten. Arkasına atarsın şeyi, ründevini.
Tamam. Tamam. Yıldırımım benim de bu arada şey için. Bir şey yaparlar.
Yok ya, ründevi atalım.
Hani golemi falan savunamazlar. Tamam. Ründevini yine atarım. Yıldırıma da iksirim olur.
Tamam. Olur hocam. Hocam attım. Cehennem atar mısın?
Cehenneme atayım.
Wow. Interesting.
Güzel.
Evet, yakaladık mı? Arkadaşlar deste efsane yalnız ya. Gerçekten çok iyi.
Hatta ana kuleye de gider mi sanki o oduncu?
Bak bu can savunulur bence. Yani 2000 falan olsa savunamayız belki derim ama şu an savunulur derim yani ben.
Savunalım. Tamam. Tamam, savunalım beraber.
Aynen savunalım. Ya, bir dakikalar satmış olabilirler yalnız.
Acelemiz yok. Kuleyi aldık zaten. Hiçbir şey atmıyorlar. Ha, şimdi atmaya başladı.
Tamam, zehir attım. Prens çok tehlikeli.
Şöyle mi yapayım?
Tamam. Uf, elektro, elektro, evimde elektro neler yapıyor? Süper.
Hala yaşıyor.
Değil mi? Hala yaşıyor. <laughs> Evet yani evet, Orhan içindeki o atak duygularını bitiremiyor arkadaşlar.
Evet, devam.
Ona kulenin canını nereye, ne yaptın sen orada?
<laughs> Vallahi hocam bir yandan giriyoruz terse. Hem savunarak atak.
Süt adam savunmayla uğraşırken Orhan. <laughs> 2000 ama iyi düşürmüşsün şimdi, Allah var. 8000 canı olduğu için kulenin.
Al hocam. Bu da ana kuleye.
Ben de atayım hadi. Ne varsa at büyü.
Haydi 3 taç alalım ya bunu. Ver artık.
Orhan içindeki 3 taş isteğini aldık işte.
Oo, onda 500 vurdu Ejder.
Çok iyi. Güzel. Şu an 4 galibiyet 3 pardon aynen yok. 3 galibiyet 1 yenilgi aldık. Evet, 4 maç yaptık.
O da ucu ucuna kaybetmiş.
Aynen, o da çok ucu ucuna, emin ol var ya, onu alırdık. Şey olsaydı.
Ay, bir daha gelsin.
Yıldırım tuzağını yaptığımız için 2 kat x'e de alırdık.
O rakipler bir daha gelsin.
<laughs> Evet. İmparator Orhan kin tutmaya başladı.
<laughs>
Kara Prens yani çok oynanan bir kart değil aslında 2 vs 2'de. Sanki bir tanesi mezarlık gibi. Evet, bir tanesi mezarlık gibi şu an.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ok atalım şöyle.
Acaba Elektro Dev içimden bir geçti.
Aa, olabilir biliyor musun? Savunalım.
Cehennem falan bir şeyler hocam oraya patlatır bizi. Evet yani hafif vurdular ama çok da bir hasar sayılmaz bu.
Tamam.
Bir tane de o vurdu. Şöyle var ya, at be hocam, at gitsin ya.
Vurur mu acaba şey? Şöyle atayım.
Yani oha çok iyi, daha iyi oldu. Vallahi daha iyi oldu. Harikasın. Zehre şöyle bastım ama doğru bir zehir mi? Güzel.
Güzel.
Çünkü o goblin de vurabilirdi.
Aynen. Risk almayalım.
Atıyorum. Sanki bir tanesi evet şey gibi. Mezarlık gibi duruyor. Ve hızlı bir destesi olduğu için şu an atak da yapamıyoruz.
Gel.
Savunmadayız.
Mega atayım.
Tamam. Bura biraz canımızı sıkabilir. Yıldırımı da atamıyorum. Ok mu atsam? Ok atayım o zaman.
Ben de atayım o zaman.
Tamam. Fena değiliz. De. Tamam. Güzel güzel. Çok iyi. Yani kesmesine, orada atak yapmasına izin vermedik. Ora sen de harikasın.
Tamam.
İmparator Orhan. İmparator Orhan'ın hikayesini bize anlatır mısın?
Ya şimdi yürüyüş falan izliyorum daha çok.
<laughs>
O zamanlar.
Evet, hikayeyi biliyordum bu arada. <laughs>
<laughs> Böyle bir Nil koyasım geldi o zaman. Ya böyle tek Orhan kalmasın dedim.
Diriliş Orhan.
Aynen.
<laughs> Yalnız bu maç gidecek. Şu an. Adamlar ne var ne yok bastı bize. Süper.
Biz de aynı şey yapıyoruz.
Yok ya, ne gidicisi. İmparator Orhan varken süpersin bu arada.
Hocam şöyle.
Onunla alman daha iyi oldu. Harika. Onlar vurur mu? Vurdular. Biraz büyü atmaya istekli olmalıyız.
Tamam. Aynen şöyle mi yapsak?
Adamlar geçirmiyor bizi. Vurduk da daha fazla hasar yedik.
Evet.
Şöyle yaptım. Biraz arkadan riskli bir hareket olduğunun farkındayım. Hemen attım. Buraya bir mega falan acil bir şeyler lazım. Tamam. Mega hocam, mega.
Şuraya.
Yani orada mega dışında ne atsak patlardık herhalde.
Bu arada arada kaldı, koç binici gidemedi.
Süper. Tersten de mi gitsek?
Ben aslında olur.
Şuraya zehir atacağım.
Hocam atacağım sandım. Şöyle ok mu atsam ben?
Aynen aynen. Tam ben de onu düşünüyordum.
Çok zor bir maç.
Adamlar geçirmiyor yani desteleri bir şey ama ne bilmiyorum. Bir şekilde o işi yaptılar. Aman burayı ben savunayım aman.
Eyvah.
Yıldırımlar varmış. Ah be.
Hocam bak.
Nereden hani bir şekilde gitti maç. Adamlar güzel savundu. İyi oyundu. Bir de ağlıyorlar.
Büyüleri çok.
Terbiyesizler yani. Bir konuşacağım şimdi. Neyse.
Sakin ol hocam, boş ver.
Aile izliyor bize. O yüzden ailelerin izlediği bir kanal olduğumdan dolayı saygımı bozmamaya çalışıyorum.
Hocam çocuklar.
Doğru. <laughs> Yok ya, o kadar takılmadım. Şaka yaptım. Bu maçı alalım ama.
Tamam. Golemle gir hocam.
Hadi attım o zaman. Cehenneme at.
Tamam.
Neye vuruyor? Anka'ya mı vuruyor?
Evet.
İyi olmadı ama. Neyse. Hiç iyi olmadı hem de.
Şimdi ben de buraya ründevi atacağım. Güçlendirsin. Hocam oraya bir
Ben de attım. Ben de attım. Tamam. Anladım ben seni. Eyvah.
yine iyi vurduk.
Aldık orayı. Aldık aldık. Orayı aldık deriz artık biz. Sen de.
Tamam, ben buraya bir mega. Hop.
Kafasına attı. Bir de bir şey atarsa büyü yapıştırırım ben oraya.
Evet. Her şekil kilitler hocam.
Zehirlik falan bir şey atarsa.
Hocam full iksir durma istersen.
Tamam. Ya biraz hani büyüm fazla olduğu için doğru dedin. Şu ründevi bir yetişse harika olacak. Çok güzel. Harika. Orhan şu şeyi biraz daha böyle kavradın ya, mükemmel oldu yıldırım tuzağını.
Evet.
Çünkü herkes yıldırım kullanıyor.
Aynen öyle. Ejderi falan korumanın tek yolu bu.
Aynen.
Şöyle olsa hem patlar.
Ora patladı. Ora gitti.
Patlar. Şuraya patlar.
Savunabilir miyiz? Yok, zor. O zaman buradan çıkalım artık.
Ama hiç yok hocam, aynı şekilde gidelim.
Sen Anka'yı falan tut. Cehennem onlar önemli bizim için. Rakiplerde kraliyet devi de var.
Tamam. Tamam, yıldırımımız da var. Şöyle yapalım.
Tamam. 3 büyümüz var. Daha doğrusu benim var. O yüzden biraz sıkıntı yaşadığımız doğrudur arkadaşlar. Evet, rakibimiz yıldırım attı. Evrimli elektroya atalım. Harika. Bir tane daha ründevi bıraktım. Evrimli elektromuz nalları dikmiş olabilir ama diğerlerini yaşattık. Hemen buraya bir oklar bıraktım.
Yıldırımı da atıyorum.
Aynen güzel olur.
Yani umutlarla gitmiştim bu ata ama yine de evet. Bu atan bize kazandırdığı
O da aynen güzel.
bir mega şövalye zıplaması oldu diyebiliriz. Oraya ründevi mündevi bir şey atalım. Aynen. Bunlar var ya çok bastı yalnız. Buradan bastım. At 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 at, ne varsa at. Of çok iyi çok iyi. Ok attım.
Ben de attım.
Orhan da düşünmüş onu. Orhan ne varsa at şuraya.
Abi patladı mı? Patladı.
Bas bas bas.
Haydi.
Oh işte bu. Harika.
Aha kuleyi de aldım.
Of. Bir şey diyeyim mi? Yani bu maç da zordu. Çok zordu.
Çok zor.
Evet bugün burada videoyu bitirelim. Orhan'ın sesini umarım duymuşsunuzdur. Evet bugün 6 maç yaptık. 4 galibiyet aldık. 2 yenilgi aldık. Yani özellikle o 9 canlı olan zehir bizi bayağı üzdü. Şu an bakalım, evet. Dünyada 1845. sıradayız. Orhan sen de benimle aynı mısın?
Evet, bir ihtimal 1809 benimki. Bir tık.
64. Evet hemen hemen aynıyız. Güzel. 1800. sıralardayız. Tabii ki hedefimiz top 1000. Yani Orhan'la bunu konuştuk zaten. Daha yukarılara da kasmayı düşünüyoruz. Bir video daha yapabiliriz. Zaten bitmesine 3 gün var. Pazartesi günü bitiyordur muhtemelen. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Orhan sana da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Hocam iyi bir video oldu. Umarım sıralamada bitiririz.
Aynen öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.